Efendim hep kayyum uygulamalarından şikayet ediyorduk. Yeni bir uygulama çıktı karşımıza. Gaziantep Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği'ne kayyum atanmış. Niye atanmış? Niye atanmış? Çünkü birliğin başkanı diyor ki ya hakkımızı arıyoruz diyor. Seslerini duyuramamışlar. Acaba Ankara'ya sesimizi nasıl duyururuz diye Urfa yolunu kesmişler yarım saat. Kendi demişler ki ya mahvolduk diyorlar, perişan olduk diyorlar. Hayvanlarımızı satamıyoruz. Et süt kurumu istediğimiz fiyatı vermiyor. Bari ihracına izin verin, ihracına da izin vermiyorsunuz. Biz mahvolduk diyor. Ve oturuyor diyor ki personel sayımızı artırdık. Süt işleme tesisleri kurduk. altı adet satış mağazası açtık. Efendim güneş enerjisi bazı yerlerde enerjisi elde etmek için yardım ettik köylüye. Efendim yüz kırk haneye güneş enerjisi paneli verdik. altmış üyeye kırsalda kendilerine çadır verdik. Yani kendi tabanı için gerçekten çalışmışlar. Ve sonunda bunlara siz neden gidip o eylemi yaptınız diye kayyum atamışlar. Osman Türkman'a sesleniyorum. Senin ve arkadaşların, beraber çalıştıklarınız, beraber helal ekmek için mücadele ettikleriniz. Eğer sandığa gider, AK Parti'ye oy verirseniz, M H P'ye oy verirseniz iki elim yakanda olacak. Eğer vermez, demokrasiyi isterseniz, hakkınızı, hukukunuzu isterseniz hiç endişe etmeyin. Biz de yanlış yaparsak bizi eleştireceksiniz ama hiç kimse size kayyum atamayacak. Özgür olacaksınız, rahat olacaksınız ve kazanacaksınız. Değerli arkadaşlarım,